Ve burada yine istidradi bir şey arz edeyim. Bir himmet toplantısında Bozyaka'nın üst katında, beşinci katında kıtmir bir şeyler anlattım ben. Herkes de bir şeyler taahhüt etti. O açılımın ilk dönemleri olması itibariyle. Sonra konuşmadan sonra utanıyordum da ben, kendime istemiyorum. Alan başkası, yazan başkası, hesap eden başkası ama yine de utanıyordum yani. Tabiatımda istemeye karşı bir utanma var ama fakat hizmetin hatırına o dilencilikte eyvallah. Ben odama çekildim. Belki terli atletimi değiştirmek üzere. Astsubaylıktan emekli olmuş bir insan kapımın tokmağına dokundu. Elinde şangır şangır anahtarlar. Orada herkes himmet etti dedi. Benim verecek bir şeyim yoktu. Evimin anahtarlarını size veriyorum dedi. Bu ruh oluşmuştu. Sadece bakın öğretmenle değil bu, anne babayla değil. O yerlerin müsait olmasıyla değil, konjonktürün müsait olmasıyla alakalı değil. Bir de bu civanmert Anadolu insanı. elli defa bir yönüyle bir milletin kaderini değiştirmiş Anadolu insanı. Bir kere daha değiştirsin. Allah'ın izni inayetiyle bir kere daha değiştirsin. Şimdi bunları, bu ihtimalleri on diyebilirsiniz, yirmi diyebilirsiniz. Ancak bu yirmi ihtimal bir araya gelince sizin bugün açılım dediğiniz o şey ancak o zaman tahakkuk edebilir. İhtimal hesaplarına göre de bu milyonda bir ihtimaldir. Şimdi milyonda bir ihtimalle gerçekleşen bir meseleye falan dehasıyla, filan fetanetiyle, filan kiyasetiyle, filan yüksek aklıyla, mantığıyla, muhakemesiyle, stratejik gücüyle ona sahip çıkması mümkün değildir. Allah'ın eli bu işin içinde olmayınca meselenin bu şekilde realize edilmesine imkan ve ihtimal yoktur. Olan her şey Allah'ın inayetiyle ve riayetiyle oldu. Aklıma geldiği için arz edeceğim burada. Siz duymuşsunuzdur, bıkkınlık da verebilir. Hazreti Ömer Efendimiz Yermük Savaşı'nın cereyan ettiği anda orduların başkomutanı Hazreti Halid İbni Velid'e azlediyor.
O Sasanilerin başına inmiş, sonra Bizans'ın başına inmiş. Bir Batılı'nın dediği gibi biz Anibal gibi komutanları Halid'in kapısında kumandanlık dilenirken görüyoruz. Hazreti Ebu Bekir ifadesiyle Halid gibisini analar doğurmamıştır diyor. Ben de hayret ediyorum. Efendimiz de onun kalışı iki sene, üç sene gibi bir şey. Ama birader üç senede bu kadar yükselme olmaz ki. Bu ne kabiliyettir, bu ne istidattır. O Yermük'te de Bizans'ın tam burnunu kıracağı esnada komutanlıktan azlediliyor. Muhammed İbni Mesleme sarığını da boynuna takıyor. Değişik yerlere uğruya uğruya Medine-i Münevvere'ye geliyorlar. Hazreti Ömer'in ona karşı hem iltifat amiz, hem içinde bir şey olmadığını ifade eden sözler, hem de aynı zamanda o mevzudaki tevhid hakikatine karşı yürekten bağlılığını ifade eden şu sözlerle teveccühü var, hitabı var. Alıyor huzuruna Halit diyor. Allah şahit seni çok severim diyor. Çünkü aynı dönemde Mekke'de yetişmişler. Çocukken belki saklambaç oynamışlar. Güreş tutmuşlar. Bazen o onu yenmiş, bazen de o onu yenmiş. İkisi de güçlü, kuvvetli insan. Ama Allah şahit seni çok severim Halit. Fakat halk elde edilen zaferleri senin şahsında buluyordu. Ben biliyorum ki bunları bize ihsan eden Allah'tır. İnsanları şirkten kurtarma adına. Bu iş Halitsiz de olabilir, Ebu Übeydesiz de olabilir, Ubeysiz de olabilir, başkasız da olabilir. Bu iş oluyorsa Allah'ın inayetiyle, Allah'ın riayetiyle, Allah'ın vekaletiyle, Allah'ın kudretiyle, Allah'ın meşiyetiyle olur. Bu açıdan bugüne kadar olan şeyleri Cenab-ı Hakk'ın riayetinin bir tezahürü, inayetinin bir tecellisi, teveccühünün değişik dalga boyunda bir tecellisi görmek lazım. Bunlar bizim hamd duygumuzu, şükür duygumuzu tetiklemeli ve böylece bugüne kadar olan nimetler o şükürle artarak devam etsin, izni inayetiyle. Yoksa başında bulunduğumuz bazı birimler itibariyle o başarıları kendimizden bilirsek, Allah bizi kendi dar gücümüzle, kuvvetimizle, irademizle baş başa bırakır. Ve bugüne kadar çok halisane ellerde gelen bu mübarek emanet, bizim böyle dememizle bir hıyanete maruz kalmış olur. Yazık etmiş oluruz. Emanete hıyanet etmiş oluruz. Oysa ki gelecek nesillere çok ciddi ümit bağlanarak inşallah Gelecek dönemde Akaik-i Kur'aniye'yi kainat üzerinde hakkıyla temevvüç saz edecek olan nesli cedide bağlanmış bu mesele. O nesli cedid olmak lazım. Allah sizi, sizi takip edecek nesilleri o nesli cedidden eylesin. Allah inayetini üzerimizden eksik etmesin.